Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kazanım kavrama testi biri çözüyorum. İlk sorumuz şöyle. Yukarıdaki eşitliklerde üçgen kare sembollerinin yerine aşağıdaki sayılardan hangileri yazılmalıdır diye soruyor. Arkadaşlar bakın bunlar üslü sayılardı. Bu ne demek? bir, iki, üç, dört. dört tane beşi çarpmış arkadaşlar. dört tane beşin çarpımını biz kısaca beş üssü dört diye gösteriyoruz. Tamam mı? Peki bakın bu iki ifade o zaman birbirine eşit. Üsler dört. O zaman bakın tabanlarda beş olması gerekiyor. Yani karenin yerine beş yazmam gerekiyor. Doğru mu? Evet. Peki gelelim aşağıdakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane üçü çarpmış arkadaşlar. yedi tane üçün çarpımını kısaca ben nasıl gösteriyorum? üç üssü yedi. Yani üçü yedi kere çarp diyorum. Peki bu buna eşitse, gördüğünüz gibi üçler eşitse demek ki şu üsler de birbirine eşit. O zaman üçgen dediğim şey de yedi olmaz mı? Evet arkadaşlar. Buna da bu sembollerin yerine aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır diyor. Kare yerine beş yazacağım. Üçgen yerine de yedi yazacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkına. iki üssü üç ne demek arkadaşlar? üç tane ikiyi çarp demek. üç tane ikinin çarpımı iki kere iki dört, dört kere iki sekiz demektir. Peki iki üssü dört ne demek? dört tane ikiyi çarp demek. O da ne demektir? iki kere iki dört, iki kere iki dört, dört çarpı dört on altı demektir. A şıkkı ne diyor bana? iki üssü üç, iki üssü dörtten küçüktür. Yani sekiz on altıdan küçüktür diyor. Doğru mu? Doğru. A şıkkı doğrudur. Peki B şıkkına bakalım. iki üssü üç, iki üssü üçün ben sekiz olduğunu yukarıda gösterdim. Peki üç üssü iki nedir? O da iki tane üçü çarp demektir. üç kere üç dokuz. B şıkkı bana ne diyor? iki üssü üç küçüktür üç üssü ikiden. Yani sekiz küçüktür diyor dokuzdan. Doğru mu arkadaşlar? Doğru bir ifadedir. B şıkkı da doğrudur. Gelelim C şıkkına. dört üssü iki yani dördün karesi. Bu ne demektir? dört çarpı dört, iki kere dördü çarp. dört kere dört on altı. Peki iki üssü dört ne demektir? O da dört tane ikiyi yan yana çarp demektir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Gördüğünüz gibi on altı on altıya eşittir arkadaşlar. Bana ne diyor? Küçüktür diyor. Hayır, burası eşittir olması gerekiyor. Yanlış olan C şıkkıdır. Ama D'yi de inceleyelim.
D şıkkı da beşin ikinci kuvveti yani beşin karesi. Bu beş çarpı beş demektir. iki üssü beş demek de beş tane ikiyi yan yana çarp demektir. Gördünüz mü? beş kere beş yirmi beş. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. yirmi beş otuz ikiden küçük mü? Evet küçük. Demek ki D şıkkı da doğrudur. Bana yanlışı soruyordu. C şıkkını zaten yanlış bulmuştuk arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi altmış dört sayısına eşit değildir diyor. Peki sekiz üssü iki, sekizin karesi. Bu ne demektir? sekiz çarpı sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört. A altmış dördü verdi. B'ye bakalım. dört üssü üç yani üç tane dördü çarp diyor. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört şuradan altmış dört. Bu da verdi mi? Bu da verdi arkadaşlar. Peki iki üssü altı diyor. Yani altı tane ikiyi yan yana çarp dört, beş, altı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört. Yani bu da altmış dörttür. O zaman C şıkkı da altmış dörde eşittir. bir üssü altmış dört bu ne demektir? altmış dört tane biri çarp demektir arkadaşlar. Ne kadar bir olursa olsun sonuç yine bir değil midir? Çünkü bir çarpmada etkisiz elemandır. bir çarpı bir birdir, bir çarpı bir bir, bir çarpı bir diye bu böyle gider. Yani birin kuvveti ne olursa olsun sonuç yine birdir. Demek ki bu ifade yanlıştır. altmış dörde eşit değil. Tamam. Cevap D şıkkıdır. Gelelim şimdi dördüncü sorumuza. Diyor ki yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Hemen bakalım. Birinci sorumuz işlem önceliği arkadaşlar. Bakın böyle şıklardan giderek işlem önceliğini tekrar etmiş olalım. Burada bölme ve çarpma var. İşlem önceliği çıkarmada da var. İşlem önceliği bölme ya da çarpmadadır. Hangisinden isterseniz ondan başlayalım. Soldan başlayalım. Önce ne yapacağım arkadaşlar? Önce altmışı beşe böleceğim. altmışı beşe bölelim. Hadi şurada bölelim. bir kere beş beş. onda iki kere. Neymiş? on ikiymiş arkadaşlar burası. Peki sonra ne yapacağım? iki ile de şöyle ayırayım. iki çarpı dört. O da nedir? sekiz. Bana ne yap diyor? Bunları çıkar diyor. Yani arkadaşlar on ikiden sekize çıkar diyor. Sonuç nedir? dörttür. Verdi mi? Verdi. Demek ki birinci ifade doğrudur. Gelelim ikinci ifadeye. Bakın çarpma var, bölme var. Şuraya dikkat ettiniz mi? Toplama var. İşlem önceliği çarpma ve bölmededir. E, bu ikisi birlikte verilmiş. Soldan sağa doğru yaparım. Yani ne yaparım arkadaşlar? sekiz çarpı altı bölü üç diyor. Şöyle derim. sekiz kere altı kırk sekiz. kırk sekiz bölü üç de on altı demektir. Bana ne olarak vermiş? yirmi dört olarak vermiş. Ben on altı buldum. Demek ki bu ifade yanlış diyorum. Gelelim üçüncü soruya. Bakın üslü ifadeler var. Önce üstlerini bir yapalım arkadaşlar. Hatta şuraya da üç diyelim. üçü güzelce çözelim. altının karesi diyor. altı çarpı altı otuz altı. ikinin karesi diyor. iki çarpı iki dört. İşlem önceliği üslü sayılarda dedim ya. Şimdi o zaman nedir burası? otuz altı artı dört bölü on eksi iki diyor. Peki üslü sayıları hallettim. Şimdi artık işlem önceliği kimde? Parantez içinde. Parantez içimiz ne? kırk. Burası artık kırk bölü on eksi iki oldu. Peki sonra işlem önceliği kimde? Bölmede. Yani kırkı ona böleceğim. Kaç oluyor? dört. dört eksi iki. dörtten ikiyi çıkar artık. iki. Bana ne demiş? beş demiş. Ben ne buldum? iki buldum. Yani bu ifade de yanlıştır arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncüsüne. Bakın ikinin e, altıncı kuvveti var. Yani üslü sayı var önce. İlk üslü sayıdan başlayalım. Şuraya da dört diyelim arkadaşlar. iki üssü altı diyor. Bu ne demektir? altı tane ikiyi çarp demektir. O da nedir? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki kere iki de altmış dört demektir. Hemen yazalım o zaman. altmış dört bölü dört artı dört çarpı yirmi bir eksi iki. Peki bakalım neymiş bu işlemin sonucu? Üslü sayıyı yaptık. Şimdi artık işlem önceliği parantez içinde. Parantez içinde ne var? yirmi bir eksi iki var. O da ne demektir? on dokuz demektir. Yani bu ifadeyi şöyle düzenleyelim. altmış dört bölü dört artı dört çarpı on dokuz. Şimdi burada bölme var, çarpma var, toplama var. Ne yapacağız arkadaşlar? İşlem önceliği bölme ve çarpmadadır. İstediğiniz bölmeden ister başlayın, ister çarpmadan soldan sağa doğru yapalım. altmış dördü dörde bölelim. Kaç kere oluyor? Hemen şuraya bölelim mi? altmış dört bölü dört. bir kere dört dört. yirmi dört. Kaç kere oluyor? altı kere. altı kere dört yirmi dört sıfır. Ne çıktı? on altı çıktı. Yani şurası on altıymış. Şimdi de dört ile on dokuzu çarpalım. dört kere dokuz otuz altı. Elde var üç. dört kere bir dört. üç de elde yedi. yetmiş altı. Yani ne yapacakmışım arkadaşlar? Bu ifadeyi toplayacakmışım. on altı ile yetmiş altıyı. altı altı daha on iki elde var bir. yedi bir daha sekiz. bir de elde doksan iki çıktı benim.
Burada ne çıkmış? doksan iki çıkmış. Demek ki arkadaşlar yaptığım işlem doğru. Yani işlemimiz doğru. dört de doğrudur. Kaç tanesi doğrudur diyor. E kaç tanesini doğru bulduk? bir ve dördü doğru bulduk. Yani iki tanesini doğru bulduk. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle gösterelim. bir ve dört doğru. iki tane. Peki gelelim beşinci sorumuza. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Üslü ifadeler var. Önce üslü ifadeleri bir yapalım. üçün üçüncü kuvveti ne demek? üç tane üçü çarp demek. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Şöyle dokuz ile da üçü çarptık yirmi yedi. Peki sonra ne var? iki üssü üç var. Bu da üç tane ikiyi çarp demek. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz demek. Arkadaşlar beş üssü sıfır var. Bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Tamam mı? sıfır haricindeki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Bunu unutmayalım. Peki üç üssü bir var. Bu da ne demek? bir tane üçü yaz demek. E bir tane üçü yazdığımda üç çıkar. Tamam. Bunları bulduktan sonra hadi yerlerini yazalım. üçün üçüncü kuvvetini yirmi yedi bulduk. Şöyle de yapalım. yirmi yedi eksi ikinin üçüncü kuvvetini sekiz bulduk. sekiz bölü parantez içinde beşin sıfırıncı kuvveti yani bir. üçün birinci kuvveti de üç. Üst ifadeleri yaptım. Şimdi sıra geldi parantez içine. bir, üç daha dört. Yani yirmi yedi eksi sekiz bölü dört. Şimdi işlem önceliği nerede arkadaşlar? Bölmede. sekizi dörde böldüm. iki. Şimdi artık çıkartmamı yapabilirim. Tamam mı? Çıkartmayı da yaptığımızda sonuç yirmi beş çıkar. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Gelelim altıncı soruya. Aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür? Arkadaşlar birin bütün kuvvetleri birdir. Çünkü bir, altı tane biri çarp. Yine sonuç birdir. Doğru mu? Evet. on üssü bir demek bir tane onu yaz demek. O zaman bu işlemin sonucu on. Peki bu işlemin sonucu ne? üç tane üçü çarp diyor. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Şöyle de yazalım. Peki bu ne demek? iki tane altıyı çarp demek. altı kere altı otuz altı. Bu işlemin sonucu da otuz altı. Diğerlerinden daha büyük olan bir, on, yirmi yedi ve otuz altı var. Tabii ki en büyük bunların içinde otuz altıdır diyoruz. Gelelim yedinci sorumuza. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Hemen üslü ifadelerimize bir bakalım. beşin ikinci kuvveti bu ne demektir arkadaşlar? beş çarpı beşten yirmi beş demektir. Yani şurası yirmi beştir. Peki burada ne var? üç üssü dört var. Yani dört tane üçü çarp diyor. üç kere üç dokuz, üç kere üç dokuz, şu şekilde de çarpabilirim. Ne çıktı? seksen bir. Yani burası da seksen birmiş. Peki şimdi işlemimizi yapalım. Üslü sayıları yaptık. Artık parantez içlerine bakacağız arkadaşlar. Bakın şurada parantez içinde ne var? Çarpma ve çıkarma var. İşlem önceliği çarpmada. üç kere dört on iki. Yani burası arkadaşlar yirmi bir eksi on iki.
Çarpı şurası nedir? yirmi beş eksi yirmi beş artı seksen bir eksi altı. Şimdi şu parantez içlerini bir yapalım. yirmi birden on iki çıktı kaç? dokuz çarpı yirmi beşten yirmi beş çıktı kaç? sıfır artı seksen bir eksi altı. Şimdi burada çarpma olduğu için yine çarpma yapacağız. dokuz ile sıfırın çarpımı sıfırdır. Artı seksen bir eksi altı. sıfırın bir etkisi yoktur. seksen birden altı çıktı. Kaç olur arkadaşlar? yetmiş beş olur. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Tamam. Bu şekilde yapılıyor. Gelelim sekizinci sorumuza. Yukarıdaki eşitliğin doğru olması için karelerin yerine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinden hangilerinin sırasıyla yerleştirilmesi gerekir? Bu tarz sorular arkadaşlar ne yapmalıyım diye kafanızdan düşünmeyin. Hemen şıklardan gidin. A şıkkına bakacağım arkadaşlar. Bakın şimdi A'yı yapıyorum. Önce bölme koyacakmışız. Hadi şöyle koyalım. otuz bölü altı. Sonra ne? Toplama koyacakmışız. Artı üç. Sonra da çarpma koyacakmışız. Koyacakmışız. üç çarpı altı. Bakalım yirmi üçe eşit olacak mı? Arkadaşlar bölme var, çarpma var, toplama var. İşlem önceliği bölme ve çarpmada. Soldan başlıyorum. Önce bölme var. otuz altıya böldüm kaç? beş. Peki. Sonra çarpma yapıyorum. üç kere altı on sekiz. Şimdi topluyorum artık. beş, on sekiz daha yirmi üç verdi mi? Bana yirmi üç verdi. Demek ki cevap A şıkkıdır diyorum. Tamam. Diğerlerine hiç bakmayalım. Peki. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Yukarıdaki işlemin sonucunun sıfır olması için hangi işlem parantez içine alınmalıdır? E, bu tarz soruda da arkadaşlar şıklardan gitmemiz gerekiyor. A şıkkı diyor ki otuz iki ile otuz iki eksi sekizi parantez içine al diyor. Yani şunları parantez içine al diyor. Hemen alalım. otuz iki eksi sekiz bölü dört eksi üç çarpı iki. Şu an A şıkkını yapıyoruz. İşlem önceliği parantez içinde şu işlemler arasında. otuz ikiden sekiz çıkarsa kaç olur arkadaşlar? yirmi dört. yirmi dört bölü dört eksi üç çarpı iki demektir. Sonra bölme ve çarpmada şöyle önce bölmemizi yapalım altı. Sonra çarpmamızı yapalım altı. altı eksi altı sıfır. Bana da zaten işlemin sonucu sıfır çıksın diyordu. E bende de sıfır çıktı. Demek ki cevap A şıkkıdır diyoruz. Tamam mı? Diğerlerine bakmaya gerek yok. Peki gelelim onuncu sorumuza.
Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen ve karenin toplamı kaçtır diye bize soruyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın böyle sorularda, bu tarz sorularda çarpma var parantezin dışında ve parantezin içinde toplama var. Bakıyorum burada şu şekilde her iki tane çarpma görüyorum burada bir tane varken. Demek ki diyorum bu dışarıdaki çarpım durumundaki sayı parantezin içine dağılmış. Biz buna toplama, çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği diyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tek tek çarpacağız. otuz üç çarpı elli yedi artı, arada artı olduğu için sonra tekrar otuz üç ile de kareyi çarpıyoruz. Eşittir. Şimdi şu tarafı da sağ tarafı da yazayım bir. Gösterelim orada size. Bakalım neler varmış. otuz üç çarpı yedi. Şimdi gördünüz mü iki tarafta da aynı ifadeler var değil mi? Şununla şu, şununla da şu aynı olacak. Peki çünkü elli yedi var. Bak şurada elli yedi yok. Demek ki bu ifade buna eşit diyorum. O zaman şunlar eşitse gördüğünüz gibi e, otuz üçü var. Demek ki üçgen yerine ne yazmalıyım? elli yedi yazmalıyım. Peki şunlar da eşitse şöyle gösterelim bunu da. E, otuz üçleri var. Demek ki eksik olan yedi. Kare yerine de yedi yazmalıyım. Bana neyi soruyordu? Bunların toplamını soruyordu. Yani üçgen artı kareyi soruyor. elli yedi artı yediden altmış dört çıkar. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz. Peki. Gelelim şimdi on birinci sorumuza. Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen kaçtır? Aynı yukarıdaki gibi yapıyoruz. Bakın burada da aynı durum var. Parantezin içinde toplama var. Dışında da çarpma işlemi var. O zaman bu sayıyı içeriye tek tek dağıtıyorum. Ne yapıyorum? Önce yirmi dört ile çarpıyorum onu. Arada artı olduğu için artı. onla da üçgeni çarpıyorum. on çarpı üçgen oluyor. Peki eşitliğin sağ tarafında ne var? on çarpı yirmi dört artı altı çarpı on. Bunlar birbirine eşitmiş. Yani terazimin kefeleri eşit. Aynı şeyler olacak. Doğru mu? on çarpı yirmi dört, on çarpı yirmi dört. Bunlar bu. O zaman demek ki şu ifadeyle de şu ifade aynı olacak. E burada on çarpı üçgen demiş. Burada altı çarpı on demiş. Ne fark eder? Çarpmada yer değiştirebiliriz değil mi? Bakın onlar var. O zaman üçgen yerine altı yazıyorum. Üçgen neymiş arkadaşlar? altıdır diyoruz. Gelelim on ikinci sorumuza. Kaan kırk üç çarpı doksan sekiz işleminin sonucunu kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır ekleyip bulduğu sonuçtan da seksen altı çıkararak bulmuş. Buna göre Kaan'ın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Arkadaşlar Kaan ne yapmış? Şöyle hemen Şöyle yapmış. kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır koymuş. Evet. Sonra da sonuçtan seksen altı çıkarmış. Kaan bunu yapmış. Doğru mu? Ben demek ki aşağıda bu işlemi arayacağım. Hadi bu işlemi arayalım. Mesela A şıkkına bakalım. A şıkkı ne yapıyorum? İçeriye dağıtıyorum. kırk üç çarpı yüz. yüzle çarpmak demek, yanına iki tane sıfır at demek. Arada eksi olduğu için eksi. kırk üç çarpı bir de kırk üç. Verdi mi bana şu ifadeyi? Hayır, vermedi. O zaman A şıkkını eledim. Gelelim B şıkkına. Çarpıyorum. kırk üçün yanına kırk üçü yüzde çarpmak demek. Yanına iki sıfır at demek. Eksi kırk üç ile ikinin çarpımı nedir? Şöyle kırk üç çarpı iki diyelim. Bu da dört bin üç yüz eksi iki kere üç altı, iki kere dört sekiz oluyor. seksen altı, gördünüz mü? Yukarıdaki ifadeyi verdi mi? Verdi. Demek ki aradığım cevap B şıkkıdır diyorum. Peki videom burada sona eriyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada konu anlatım videolarım da kanalımda mevcut. Oynatma listesinden bulabilirsiniz.